Ay, ne oluyor? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kardeşimle beraber Hello Kitty oynuyoruz. Evet, burada bir arkadaşım var.
Arkadaşlar ben
Please make yourself comfortable. Evet. Evinde gibi hisset dedi bana. Zaten burası benim evim ki. Baksanıza çok güzel değil mi?
Arkadaşlar yalnız ben Promi'nin evindeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşım burada.
Ay bir dakika dur, ne oluyor ha?
Yani ben sana, ben sana kıyamam.
Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Burası böyle benim evim, gördüğünüz gibi ağaç ev. Aslında şöyle bir ev daha var. Belki de o evden ayrılırım. Bence burası da güzel ama. Bir bak, aa çok güzelmiş bloklar. Bir dakika şöyle de hemen girelim. Işınlıyor bizi şu an. Birazdan içeriye alır. Heh, tamamdır, şu an içeri. Ay ay ay, çok donuyor. Çok fena donuyor. Aha. Aa, burada ço- çocuk da var. Aa, dur bir dakika. Buradan dışarı çıkıyoruz. <coughs> Yukarı nasıl gideceğiz? Çıkamıyorum. <laughs> Neyse.
Biraz telefonuma bakayım.
Kardeşime gidelim.
<laughs> Hadi biraz makyaj yapayım.
Biraz hızlı lütfen. Hızlı yükle.
Boş boş.
Ama şimdi kardeşime gidelim. O, o evi beğenmedim ben. Çok uzakta ya. Ben çok acıktım.
Oh, bak. Ay makyajım bayağı güzel yalnız. Promi'nin makyajını yapıyorum.
Daha yaklaşmadım. Şöyle gidelim. Of, hala çok uzaktayım. Aha, yaklaştım. Evet arkadaşlar. Kardeşim bu evde. Doy yaptı doy.
İyi makyaj yapıyorum. Çok iyi.
Basamıyorum. Biliyorum.
Dışarıya attı.
Atmıyor. Işınlıyor.
Boş.
Aha, netherite. Netherite.
Ay Promi'nin makyajını yaptığım için çok mutluyum. <laughs> Hadi.
Bir dakika ya.
Alma.
Neden?
Alma diyorum.
Zırh.
Ya alma.
Bu zırhlar özel. Bunları alabiliyoruz.
Alma diyorum.
Neden?
Alma. Ya alma diyorum. Ben bakalım.
Tamamdır. Üstümü değiştirdim. Burada burası çok güzelmiş.
Puf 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 puf. Ne? Makyaj yapıyorum.
Ee, dur bir dakika. Bunun adı ne?
Promi onun adı. Ya da
Kuromi. Kuromi.
Kurami bunun adı. Arkadaşım. Arkadaşımın adı Kuromi.
Aha, burada mutfak da varmış.
Yani <laughs> Kuromi.
Buzdolabını açabiliyor muyum?
Ben daha alışmadım. Telefonumuzdan oyun oynayalım mı?
Bir dakika. Ne? Çıkar mısın?
Çıktım. Dolap bomboş. Galiba.
Hayır. Dolapta bir şey var. Tam burada. Buradan bakınca çok güzel gözüküyor. Neyse boş ver. Burada da aynı şey var. Evet, burada da aynı şey var. Şuradan bak bunu. Olamaz. Beni iksir olarak kullanıyorlar. Neyse. Hadi hadi gel biraz
Kademden şuraya atlayayım.
evleri dolaşalım.
Bak. İmdat imdat. Ya burada kaldım.
Kalabilirsin orada.
Hop. Çıkıyorum. Promi'nin makyajı güzel olmuş mu?
Ben karşı evdeyim. Dur bir dakika, zil çalıyorduk doğru ya. Evet geldik. Aa güzelmiş bu.
Ee, beni dışarıya ışınladı. Hı, geliyorum.
Alabiliyor muyum? Yok alamıyorum.
Burada kim varmış bakalım.
<coughs> Sanırım boş.
Biliyorum bak burada.
Dur. Kitap alabiliyor muyum?
Evin sahibi burada.
Aha kitap alabiliyoruz.
Hadi geri koy.
Neden?
Ya geri koy.
Elisa'cığım burada
Ya geri koy.
kitap aldıkça
Ya geri koy.
boyum mu uzuyor benim kitap aldıkça ya?
Bir bak. Bak.
Ay, yok koltuğa çık. O, bir dakika, oturma diye bir şey var mı?
Var.
Aa çok güzelmiş.
Evin sahibi burada bak.
Evet gördüm, çok tatlı.
Gelir misin ya?
Geliyorum, dur bir dakika. Son işlerimi yapıyorum.
Bit, bitsene.
Baksana. Bakar mısın ya?
Geliyor. O buraya gelmiş. Aa, çok tatlı. Çok tatlı bu.
Ya alma.
Almıyorum.
Ya kitapları alma. <laughs> Evin sahibine sordun mu sen?
Dur sorayım. Kitaplarını alabilir miyim?
Alamazsın.
Alabiliyor, alabilirsin diyor.
Alamazsın.
Yaşa, e,
Ya alamazsın. Ya koy.
bunun adı ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Melodim.
Ya geri koy.
Vallahi ev çok güzelmiş. Ben aha tabii giyim dolabı da.
Hadi başlat.
Başlattım ya. <coughs> Hı.
Arkadaşlar bana bakar mısınız?
Oransı ne öyle minnacık?
Burada yatıyormuş demek ki.
Mini minnacık.
Demek ki oraya sığıyormuş.
Aa, mis gibi makyaj yapıyor.
Sen kız değilsin.
Ne olmuş yani? Ben de makyaj yapabilirim.
Yapamazsın. Çıktım bile ben. Dik dik. Ben çıkıyorum.
Ding ding.
Ya gece oldu artık, ben kendi evime gidiyorum.
Bir şey olmaz ya. Biraz daha arkadaşlarımızı ziyaret edelim. Ben arkadaşlarımı ziyaret edeceğim. Oha. Şur nerede o? Bir dakika ya. O ev nerede?
İyi hadi çıkayım.
Nerede o ev? O ev, bir tane ev vardı ya. O ev nerede olduğunu unuttum. Bu tarafta mıydı? Evet, burada. Deniz fenerini gezeceğim. Sonra da böyle bir sirk herhalde. Can kurtaran evi neyse artık. Ha, burada yol bozulmuş. Şelale geçiyor arada. Evin sahibi sen misin? Aha, konuşmamız lazım.
Ben konuştum onunla.
Hello, I wasn't expecting visitors. Ah, that's not to say the, this isn't a good surprise. It's a wonderful surprise.
Neredesin?
It's great, amazing, welcome to my humble little home by the water.
O mavi evde misin?
Evet.
Şu mavi.
Hayır.
Bu mu?
Deniz fenerindeyim. What do you do I do now? Tea, tea, cake. I don't have any of that. Get a grip, hang you done. You are a host, yes. Farmer friend. It is only right that as your first time visiting, I give you the most amazing guest. Guest Experience you have ever. Ne yazıyor burada be?
İsmimi gördün mü?
Ben şu an senin ismini göremem. O yanlış taraftan gidiyorsun herhalde.
Bir bakayım.
Şehire doğru gidecek. Şehirde. Şehirde, şehirde. Şehirde deniz feneri. You want we dur.
Al gidiyorum.
Experience it in all of your experiences.
Gördüm deniz fenerini. Burası mı?
You evet e, e, deniz fenerinin önündeyim. You will have so much fun. You won't be uh, able herhalde, bilmiyorum. To help telling everyone about it. Kia, it's so fun going to Hangudun's place. There is no place like it. What a host. What a guy. Ben şu an konuşuyorum. Bence sen konuşma. <laughs> Ahem. Let's play a little game.
Ben konuştum.
I call it Dive Deep to the b- b- bottom of the lake and uh, bilmiyorum bunu. The special limited and edition Hangul action figure. Yeter artık. Yep. That like there. It will be so fun. Uh, I can't wait to see the glimmer in your eyes with all the fun you, you'll have. Yeter.
Bak neredeyim?
Well, don't let me keep you off. Off you go. I wait here.
Bak nerede?
Hiçbir şey anlamadım. Senin canın nasıl gitti?
Bak neredeyim?
Ah, evin çat evin çatısına çık. Buradan çıkamıyorum.
Neden orayı kapatmışlar görünmez blokta?
Yo, belki kapatmadılar.
Hadi buraya girelim. Gelelim. Gel buraya gel.
Ben buradan eve gir. Bir dakika dur. İki tane giriş var. Önce buraya gireceğim.
Nerede?
Sağdan girdim. Selam Elisa. Selam. Ben seni izliyorum şu an. Gittim. Eşya varsa e e Elisa gelmeden çal. Bir dakika. Aa, yukarıda akvaryum var.
Bakayım.
Yukarıda akvaryum var ELisa, hem de her odada. Tabi artık gelirse.
Geldim. Aa, çok güzel.
Aha bunu da unutmuş. Ben de diyorum ni- niye su damlıyor ya?
Ya üstten mi? Nereden damlıyor?
Evet, üstten damlıyor. Nereden olacak?
Aa, buradan damlıyor.
Ben çok acıktım. Yem- yemek falan yok mu ya?
Keşke kırabilsek.
Neredeyse şu an
Ben içindeyim.
ben dışarıdayım. Ben dışındayım. Buna girebilir miyim? Yok, buna da giremiyoruz.
Geliyorum.
Ben bak ha, harita gerçekten güzelmiş. Sirk. Sirk. Sirk, sirk, sirk.
Bakalım sirke.
Sirk. Sirk. Yok bu.
Çok gece oldu. Benim çok uykum var.
Bu can kurtaran herhalde. O Elisa'cığım oyunda uyku diye bir şey yok ki. Ben şu an seni izliyorum. Şıp şıp su sesi. Aha. Can kurtaran evindeyiz.
Bu gol boğulmuş. Evet, bu boğulmuş.
Can kurtaran evindeyiz dedim ben. Boğulmuş demedim.
Boğulmuş bir iştir. Bak. Bu kurbağa yaşıyormuş bu evde.
Aa çok tatlı. Bir dakika bakayım.
Hadi gidelim.
Ben şu an sana, sana bakıyorum. Ben buradayım şu an.
Çıktın mı?
Evet. Sen çıkana kadar ben başka bir eve gireceğim.
Ben eve gideceğim.
Git. Hı. Şey.
Benim bayağı bir uykum geldi. Ne taraftayım? Ne tarafa gideceğimi de unuttum. Öylesine gidiyorum.
Ay çok donuyor ya.
Hı, Pro'nun evi gördüm.
Aa. Hı, tamam.
Kendi evimi gördüm. İstersen yarın devam edebiliriz.
Neye?
Oyunda.
Olmaz.
Bence eve gir. Koyar mısın geri kitapları?
Bende kitap yok ki.
Bu.
Yok oluyor, yok oluyor. Bir dakika dur.
Yatağa gideyim.
Şıp. Şıp.
Şşş.
Oturabilir miyim?
Yatabiliyor muyuz? Yatamıyoruz.
Bana yemek yapar mısın? Ben çok acıktım.
Aa, burada penguen var.
Horlama de. Horlama değil.
Penguin.
Horlama desene.
Horlama. Horlama.
Bence evin eve gidip
Kız hor... Bir dakika, biz nasıl yan yanayız? Bak adım gözüküyor.
o uzak kadın uzakta.
Hayır Elis, buldum. Harita var, bir de haritanın altında bu evler var. E, evin içine girmiyoruz. Evin içine e, haritanın altındaki evlere ışınlanıyoruz. Bak şimdi siz, oradasın ya sen. O kadar yakından olmuyor, yakında olmayacağız. İzle bak. Bak yoksun. Görüyor musun? Bak orada yoksun.
E, önde bir şey çıktı.
Haritanın alt o şey değil. You're getting tired and slow. God, but çok yorulmuşuz. Yatağa git diyor bana. Gidiyorum yatağa, gidiyorum.
Ben yatağa gittim bile.
Gerçekten yatağa bin. Sen de çok yorulmuşsun.
Gerçekten
Sana da öyle söylüyor. Eve gidelim.
o zaman dinleneceğiz değil mi?
Aa, kendi evimize gideceğiz. Elisa. Kendi evimize gideceğiz.
Bence bu dünyadan çıkalım.
Hadi gel Elisa, kendi evimize gidelim, uyuyalım.
Ya. Ya.
Ne oluyor?
Bir şey oldu.
Ama önemli bir şey değilse ya deme. Çok yavaşladık.
Acıktık. Ben acıktım.
Ben de acıktım.
Yemek ye.
Yemek yemiyorum. Çok yavaşım. Çok azıcık hızlandırıyor hızlandırmada.
Senin yemeğin var mı?
Yemek yok, kimse de yok.
Bende var.
Sen nereden aldın yemeği?
Bir tane evimizde sandık var. Onu tıklıyorsun açılıyor.
Tamam.
Abi ben koşabiliyorum. Demek ki açlıktan yorulmuşuz.
Yatağa git diyor bana valla. Ben şu an yatağıma gidiyorum. Biz niye şehirden bu kadar uzakta uyuyoruz? Tamam, anladım. O, o işareti koymana gerek yok yani ortada.
Nerede abi?
Aha. Yatağı aldım.
Geri koy onu.
Yatağı alabiliyor muyuz?
Tabii ki de alabiliyoruz.
Aha. Dur, evdeki diğer eşyaları peki?
Alabiliyoruz.
Evi kendimize göre düzenleyebiliyor muyuz?
Düzenleyebiliyoruz.
Sabaha kadar uyuyalım mı diyor. Uyuyorum şu an. Uyudum.
Şu an sabah oluyor. Herhalde.
Bende de öyle.
Ben de vakit geçmiyor. Yani vakit geçiyor gibi gözükmüyor ama. Güneş doğmaya başladı mı? Doğuyor güneş.
Ben yalnız yerde uyudum.
Tam bir şey olmaz. Ee, ikimiz üç, üçüncü gündeyiz.
Yerde uyudum.
Dur. Yatağı al. Yatak çok güzel işe yarıyor.
Bak.
Koltuğu da aldım. Sandalyeyi de al.
Benim sandalyemi alma.
Elisacığım. Evi ben çok güzel yapacağım. Evi, evi düzenleyeceğim. Çıkar mısın?
Al.
O, o sırada ben bunları alayım.
Kapıyı alamıyoruz abi.
O, onu o kadar biliyorum.
İstersen sana yemek verebilirim.
Gerek yok. Ha, olur, ver ver ver.
Hangisini istersin? Bütün yemekleri ben envanterime alayım.
Yuh. Hepsini at sen istersen. Boşluğa atınca gidiyor ya.
Ya hayır.
Ya bana ka- kazma, balta, çapa da at.
Tamam da onları en son.
Sende sandık var gizli.
Onun içindekileri ben aldım. Bir tane de sushi var.
Nereden aldın işte? Hadi.
İçinden tıklayınca içinden çıktı.
Tamam hadi at artık. Açlıktan ölüyorum.
Hangisini? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hepsinden at.
Bu mu? Bu balığı atayım.
Hepsinden at.
Al. Aldın mı?
Alamıyorum ki. Çok donuyor.
Heh, aldım.
Aldım.
Al. Al ye. Duyuyor musun?
Doyurmuyor. Ye yemiyorum ki.
Bende de öyle hata oldu.
Yemiyorum.
Şimdi yedi bak.
Tamam. Neyse tamam, o kadar çok da kas. Ben şimdi evi çok güzel düzenleyeceğim. Çok ayıp.
Arkana bakar mısın?
Görüyorum. Arkamda bana popo sağlıyorsun. Çok ayıp. Çok ayıp.
Ben buraya oturacağım.
Hayır.
Oturdum bile. Bize iki tane yatak lazım.
Çık.
Değil mi?
Yok ben bilmiyorum ya. Bize bir tane yatak yetiyordu ya. Allah Allah.
Ya. Yapma.
Neyi?
Üstüne gitme.
Küçük bir sehpa. Şuraya da bir tane yatak. Bence oldu.
Ben uyuyacağım.
Uyu.
Burada ben yatacağım.
Sen o sandığı nereden buldun acaba? Evin içinde miydi hemen?
Evet.
Aa, sen bana kazma, balta falan vermeyi unuttun. Dışarıya gelsene.
Eve geri gir.
Dışarıya gel, gelsene.
Bunu nereye koyayım abi?
Dışarıda düğme buldum.
Sandığı nereye koyayım biliyor musun?
Hı.
Buraya koyayım mı?
Koy ama koyuluyor mu?
Bir yere koyayım mı?
Koy.
Buraya koydum.
Tamam gel.
Ya abi bilemem. İçindeyim.
Burada gizemli bir düğme buldum.
İçine gir.
Gizemli düğme buldum.
Geliyorum.
Hmm, senin burada ne işin var? Söyle bakalım, senin burada ne işin var?
Bassana.
Bastım.
Belki ben basınca işe yarar.
Eşyaları ver. E, tarım yapacağım burada, baksana. Bak burada tarım yerleri var. Tarım yapacağım.
Ben yapacağım.
Toprak ölüyor, ölüyor. Sen nasıl toprağa, sen toprağa nasıl bakacağını biliyor musun? Peki ya bitkilere nasıl bakacağını biliyor musun?
Hayır. Hayır.
O zaman ben bakayım.
Ben sulayacağım.
Sulama işinin nasıl yapıldığını biliyor musun?
Hı hı.
O zaman nasıl yapmayı planlıyorsun? Elisa hepsini sulamıyorsun. Hayır. Hepsini sulamıyorsun. Sadece ekeceğimizi suluyoruz. Elisacığım bana tohumları ver, çapayı ver. Ben bir ekeyim.
Ben tohum beş tane var.
Tohumu direkt atsana şuradan şöyle.
Ya ya!
Evet. Tarlayı yap. Tarla yaptık buraya arkadaşlar. Şimdi onun büyümesini beklerken şurada bir mağara buldum.
Onu ben buldum bir kere.
Tam neyse. Mağara mı mağara? Hiçbir şey kıramıyorum. Bu mağara nereye gidiyor?
Oyuna kırma yasak.
Biliyorum. Bu mağara nereye gidiyor? Aa, kısa yol bu mağara. Hemen şehire gidiyoruz ama ben şurada bir şey dikkatimi çektim. Şimdi bende balta var. Ve burada da yerde parıldayan odunlar var. Belki de baltayla yerdeki o parıldayan odunları alacağız. Deneyelim. Oyunun gizemlerini çözeceğim.
Beni bekler misin?
Aha. Kırdım. Evet kırılıyor.
Versene.
Dur şu an kırıyorum. Şu an veremem. Çok güzel.
Ya bana ver.
Ya sen neredesin ki?
Bak ben neredeyim.
Nerede olduğunu şu an... Bak, ha sen buraya ne ara geldin ya? Elisa sen baltayla bir kazma, tamam mı? Bir şey yapma baltayla.
Balta hangisi?
Bilmiyorum.
Çapı. Balta mı?
Sen elindeki yemeklerden bana biraz daha atabilir misin acaba? Ha, ha, hani bendeki yemekler az ya.
Atamayayım.
Sende bir milyon tane yemek var.
Geldi. Geldi. Yakala. Yakala. Hey, benden yemek iste. <laughs> Bana bulut diyeceksin.
Hayır. Elisa diyemem.
Bulut dersen senin yanına gelirim.
Gelmeni istemiyorum.
Yemek istemiyor musun?
Vazgeçtim, istemiyorum.
İyi, hadi yanına geleyim.
Odunlar bit... Yok, kaç tane odun veriyor?
Yemekçi, yemekçi. Yemek isteyen var mı?
Ben.
Neredesiniz?
Odun, o, odun yerindeyim. Odun kazıyorum hala. Üç, yok, hala bir sürü odun var ya. Odunlarla ne yapıyoruz acaba?
Geldik. Hangi yemekten istersiniz? Sushi mi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
İkincisi.
Telefonumu da alayım.
İkincisi.
Bende iki tane sandık var.
İkincisi.
İkincisi bir, iki. Bunu mu istiyorsunuz?
Hayır.
İkincisi de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Altıncısı.
Bana ne istiyorsunuz? Bunu mu istiyorsunuz?
Evet.
Ver bana ver ya.
Odun gelmiyor ki.
Ama para. Para verin.
Bende para yok ve odun da gelmiyor.
Bunlar var mı? Bunlardan. Bunlardan var mı?
Yok.
O zaman üzgünüm ki bunların bunlardan çıktığı şeyler.
Elisa o, gelmiyor ki odun. Odun gelmiyor ki, odun yok. Odun vermiyor. Niye vermiyor bilmiyorum.
İsterseniz bunu bedava verebilirim.
Olur. Ve yine yarım saat oldu videodaki. Neredesin?
Buraya attım.
Geldim. Teşekkür ederim.
Bay bay.
Alamıyorum. Oldum.
Yemekçi, yemekçi. Ben evime gidip uyuyacağım.
Son kez eve gidelim.
Bence hiç eve gitmeye gerek yok Elisa'cığım. Şu, şu, şu şuraya bir gel. Bir dakika.
Geliyorum. Vay efendim.
Gel benim arkamdan.
Geliyorum.
Burada videoyu bitireceğiz.
Orada mı ya?
Hayır, evin içinde değil. Bir dakika, buradan buraya at, atlanıyor mu? Atlanırsa çok güzel olur. Olmuyor. Tamam, burada bitireceğiz.
Dur ben bir şey bulacağım.
Bir dakika dur, şuradan şuradan olabilir. Bak burada da bir ev var ama. Oraya çıkılıyor mu ki?
Çıkılmıyor, ben denedim. Dur bir dakika.
İyi.
Buraya çıkmak için bir tane yol var aslında.
Atlayamam. Elisa'cığım hadi gel.
Gel buraya, benim yanıma gel.
Aa, arkadan mı yol var? Ay aşağı düştüm. Sonradan canım gidiyor.
Ay çıkamadım.
Oyun o kadar çok donuyor ki.
Buradan çıkış yok. Arkada bitirelim.
Bir dakika, arkada çıkış yok derken. Arkadan yukarıya doğru çıkış var ya.
Ama çatıya doğru yok.
Ha, buradan oraya
Abi.
atlanılmıyor. Tamam. Elisa arkaya gitme, arkaya gitme. Arkaya gitme. Orada bitirmeyeceğiz. Burada bitireceğiz. Hadi gel.
Geliyorum da ben bir yemek yiyeyim.
Ben seni beklerken yiyorum. Hmm.
Ben sushi yiyorum.
Tamam hadi gel. Yan tarafıma gel.
Gel. Hadi baş. Hadi bitir.
Hadi hadi yan tarafıma gel. Yan tarafıma gelsene.
Bitirsene. Bitirsene.
Kapatıyorum.
İyi. Ne?
Yan tarafıma gel. Buraya buraya.
Hı. Geldim.
Kız içime girmesene.
Birbirimize bakalım. Nem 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 nem.
Ben sana bakmıyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve üç gün boyunca Hello Kitty dünyasında hayatta kaldık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Miau.
Hoşça kalın.
Miau.